Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar. Kızanlar, Nioh Remastered oynamaya devam ediyoruz tüm hızıyla kaldığımız yerden. Evet, Two in the Shadows en zor görevlerden biri e, olduğu söyleniyor Nioh'nun. Buraya dalacağız bakalım. Keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık be. Eagle Style'da Giant Toad geliyormuş. Gelsin bakalım. Dur şimdi. Moment Talisman'ımız nerede bizim? Gelsinler bakalım şimdi bu sefer gene. Şunu da bir hazır edelim de ne olur ne olmaz. Ya bu gene... Gel şimdi be. Ya gene kaçırdık. Ne oldu be? He? Hadi yürü git şimdi. Hele şükür be.
Ne oldu be? He, ne oldu? Kaykılttık. Bir sürü şeye mal oldu ama geçtik en sonunda be. Neyse tamam. Bu iyi oldu bu geçtiğimiz. Oh be. Evet. Iga Style açıldı. yüz elli beş level, ilk önce yüz kırk beşleri tamamlayacağız. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın be.